İsterim. Buyurunuz.
Estağfurullah, çok da önemli tabii ki dolaşma esnasında da gördüğüm gibi Lavrov'un bir açıklaması vardı biliyorsunuz. Lavrov dedi ki biz doğrudan doğruya Ukrayna'dan istemlerimizi efendim kamuoyuyla paylaşmayacağız dedi ki dediği gibi oldu. Yani bu bir hükümetin değil, doğrudan doğruya Putin'den gelen bir emir telakki ediliyor. Ve bence tabii ki istemlerin kaynağı olarak, yani istemlerimizi paylaşmamak konusunda, ama Ukrayna Rusya'dan istemlerini paylaşacaklar zannediyorum. Bu bence kamuoyuyla paylaşmama konusu bence önemli, üzerinde durmamız gereken bir konu. Çünkü bütün dünyanın gözü kulağı biraz evvel söylediğiniz gibi burada olduğu bir durumda yani Rusya'nın bu işten kaçmaması gerekiyor. Çünkü bu bir neticede müzakereler olarak kabul etmeyelim. Bu bir ateşkes görüşmeleri. Ve bu ateşkes görüşmeleri en önemli nokta 34. güne girerken bir kanın ve gözyaşının durması lazım. Bütün dünya öncelikle bunu ifade etmek istiyor. Bence ben Rusya istemlerinde bütün kamuoyuyla paylaşması birinci öncelikli olması lazım.